Neden yemiyorsunuz Lucy? Yemekleri beğenmediniz mi?
Bilakis Akdeniz yemekleri muhteşem. Ancak <clears throat> sabahki hadise aklımdan çıkmıyor.
Hepimiz aynı hisleri paylaşıyoruz Lucy. Lakin hayat devam ediyor. Geride kalanların selameti için güçlü olmak zorundayız.
Herkese afiyet olsun.
Cevdet Bey, hoş geldiniz. Takdim edeyim ben size. Bayan Mary Lucy Adams. Kendisi benim vefat eden eşimin kız kardeşidir. Bu seyahatimde bana eşlik ediyor.
Şeref duydum hanımefendi. Simeni'ye hoş geldiniz.
O şeref bana ait.
Cevdet Bey, bize katılmaz mısınız?
Teşekkürler Kiriye.
Kızınız nasıl oldu Cevdet Bey? İyileşmiştir umarım.
Henüz gözlerini açmadı. Uyanmasını bekliyoruz.
Geçmiş olsun. Hakikaten çok üzücü. Karınız da çok üzgündü. Ne acı.
Kendisi benim eski zevcem olur.
General Cevdet'in ailesi ne yazık ki onun vazifesine de bizim varlığımıza da kabullenemediler. Bu hadiseden onlar da mesul. Azize Hanım bizzat kendisi o kalabalığı toplamış. Zayiatın bu kadar büyük olmasının sebebi de bu.
Bu tahmin edilemez bir hadiseydi kumandan. Takdir edersiniz. Bay Hamilton ve beraberinde gelen heyet de şahit oldular ki onları bu hakkı tanıyarak oradaki kalabalığa biraz da biz sebep olduk. Eğer hakikati tartıyorsak o vakit her yönüyle tartmakta fayda var.
Şu an en büyük sıkıntımız yanlışı ve suçluyu mu aramak? Ha? Bu tespitlerinizin mağdur olanlara hiçbir faydası yok ki.
Keşke bir şey yapabilsek.
Yaralılara gereken alaka gösteriliyor. Yıldız Hanım da sağlığına kavuşacaktır.
Peki ya yakınlarını kaybedenler? Onlar için bir tasarrufunuz vardır kumandan.
Pek tabii onlarla da alakadar olunacak. Bu konuyla bizzat ilgilenmenizi istiyorum Cevdet.
Emredersiniz kumandan.
Aslında ben bir şey düşündüm. Bir müzayede düzenlemeye ne dersiniz Kirya Veronica? Yaralılar ve ölenlerin yakınları için bağış toplarız. Bir nebze de olsun acılarını hafifletebiliriz belki.
Çok iyi fikir Lucy. Zaten biz bir noktada bunun için buradayız.
Evet. Öyleyse yarın akşam için hazırlıklara başlayalım.
İyi düşünmüşsünüz hanımefendi. Bu halkın sizin şefkatinize ihtiyacı var.
Annem bir defasında sana gebeyken hastalanmıştı kızım. Hem de çok ağır hastalanmıştı. Lakin kendini bıraktı. Sade seni düşünürdü. Çocuğum, çocuğum. Ona bir şey olmayacak değil mi Cevdet? İyi olacak değil mi Cevdet? Kızım, anan kendi hayatından vazgeçer, senden vazgeçmez. Harika bir anan var senin. Anan seni doğurup benim kucağıma verdiğinde, ben senin gözlerine baktığımda bütün kainatı gördüm kızım. Bütün savaşın ortasında ben huzuru gördüm senin gözlerinde. Sana daha bir defa bile bunu diyemedim. Şimdi açsan gözünü, bana baksan, sana söylesem senin gözlerine bakmak ne kadar harika. Ne kadar eşsiz bir şey kızım. Kızım, açsan gözlerini, Yıldız, Yıldız. Bak bana kızım. Kızım böyle çaresiz bırakma bizi. Yıldız. Kızım bir kerecik açsan gözünü. Babana bir bak. Kızım, sen gözünü aç, ben bütün dünyayı silerim. Yavrum bir bak bana. Bak, babam burada.
Güzel kızım. Sen bizim parçamızsın. Sen anansın kızım. Sen babansın. Sen güçlüsün. Sakın bırakma kendini, tamam mı? Dayan. Bak ben buradayım. Seni hiçbir şartta bırakmam kızım. Yavrum.
Senin ne işin var burada general? Ait olduğun yere Yunan
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.